Gördüğümüz gibi işte bitki köklerinin gelişebildiği yere kadar ne kadardır bu? on on beş santimdir. Ama daha altı burası eski bir e,
İnşaat alanı.
e, yok. Şimdi şöyle hocam, buralar e, daha çok bu e, kireçli ana materyallerin basınç ve şey altında sıkışması sonucu biz bunlara kaliş mi diyorduk?
Yok. Evet.
Eski kalişler bunlar. Yani çok sertleşmiş kireçli materyaller ve bayağı da derin yani. Bayağı da derin.
Hocam buraya ama bir baktığımızda bir vadinin sanki burası son düzlüğü gibi. Yani doğal olarak alana baktığımızda.
Ama buraların hepsi yani eskiden biliyorsunuz e, buralar deniz tabanıydı. Buraların hepsi deniz tabanıydı ve birçok yerlerde özellikle bu Torosların dağları hepsinin kireçli olmasının hepsinin geçmişte farklı zamanlardaki Afrika kıtasının burayı sıkıştırması sonucunda bütün dağlar denize paralel olarak gelişmiş. Birçok yerde kireçli materyaller var. Bunların da yer yer bazı yerlerde çok sertleşmiş kalişler. Bizim Selim Hoca'nın falan e, hep doktora çalışmalarında falan burayı e, gösteriyor. Neyse. Şimdi burada bizim bu projede yapmamız gereken şey şu. Evet, burada belki şu anda sınırlayıcı bir faktör var. E, yer için biz siz, yani ya araziye götürecektik ya buradan bir şey yapalım dedik. E, şunu e, görelim. Mesela şimdi şeyin elindeki bitkinin köküne bakalım. E, buradaki e, çalı bitkileri nasıl gelişiyor? E, belli aralıklarla gidiyor. Bizim gösterdiğimiz slaytların bir tanesi orada. Çatlakların içerisine doğru nüfus ediyor. Ne İhsan abi? Ee, bazı bitkiler işte toprağın içerisine doğru nüfus ediyor. Bunu biz Antep fıstığında görüyoruz. iki, üç, dört, beş metreye kadar gidebiliyor. Bazen zeytinde görüyoruz. Pamuk gibi kazık köklü bitkilerde görüyoruz. Yani nüfus edebildiği yerlerde toprağın içerisine doğru hareket ediyor. Biz şimdi e, bir yüzey topraklarla ilgili elimizde bilgiler var. Zaten onları biz e, analiz ediyoruz. Toprak örneklerini alıyoruz. İşimiz bu anlamda çok kolay. Ama toprak altı, yani alt